Hey. Lan! Sesime ne oldu bok gibi sesim. Yüzümü yıkayayım sonra kahvaltı yapayım sonra da okula geçerim.
Bütün grup okula geçer.
Bir rahat yok amına koyuyorum. Evet kanka.
O zaman vurdu mu kanka?
Yok kanka, vuramadım.
Tık tık tık.
Kanka.
Kanka bunu bana birini esir tutacağız diye giydirdiğinde amma bu hem bok gibi hem de sıkıyor amına koyayım.
Ya 2 dakika idare edeceğim, burada ne var? Bu arada kız nerede?
Of
Ay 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 ay.
Lan bu kim amına koyayım? Aa.
Aferin, ayağıma sıçtın.
Örümcek. Ne yapacağız şimdi biz?
Yapıyoruz kankam?
Şimdi bir tane kız gelecek ve onu düşürün şu iple. Ve sonra şu torbayı kafasına geçir.
Tamam.
Tamam.
Devamı yarın 20.00'da.